Amca, ben arenalara çıkacağım. Son kararım. Evladım, arenalar çok tehlikelidir. Bence çıkma. Çünkü orada ölebilirsin. Henüz daha yavrusun. Çıkma bence. Bu sefer bir şey hayır diyeceğim. O Tyson ve o Alman kurdundan intikamımı ben kendim alacağım. Onları yok edeceğim. Öldüreceğim. Yoksa onlar başımıza daha çok bela olur. Ben arenaya gideceğim. Tamam mı? Oğlum bak, ben senin kayıp amca, amcanım. Bak beni dinle. Üvey amcanım ben senin. Tamam mı? Arenalara çıkma. Zamanında ben de senin gibi gençtim. Arenalara çıktım. Ama sonu çok kötü bitti. Benden güçlü bir pitbull, yani bunun gibi daha kırma pitbull karşıma çıktı. Ve beni öyle bir dövdü ki çok güçlüydü. <clears throat> Buna emin misin evlat? Eminim amca, eminim. Ben sizin gibi yaralanmayacağım ama. Ben çok güçlüyüm. O yüzden ben arenaya gidiyorum. Beni kimse durduramaz artık o arenaya gitmek için. Kimse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi Mike arenalara geri dönüyor. Ya geri dönüyor dedim işte, arenalara gidiyor. Amcasını ve dövüş ustasını dinlemeyip arenalara gidiyor. Bakalım ilk dövüşünde ne olacak, hadi izleyip görelim. Siz de kimsiniz lan? Bu mu benimle dövüşecek? Oğlum sen benimle dövüşmeye kabul ediyor musun lan? Tabii ki, hem sen kimsin ki? Gong sesini bekleyip seni yok edeceğim. Anladın mı beni? Anlamadım. Arenada anlayacağız ama. Başlat dövüşü. Dönünüm. Gel lan bakayım sen. Oğlum ben arenaların ustasıyım lan. Yani kendi bildiğime göre. Ama olacağım da. Ulan. Ah! Arenaların fatihi olmak için çabalıyorum lan. Gel bakalım. Gel gel. Oo, bu ne lan, senin cinsin ne? Demek ki Cane Corso. Ne kadar güçlü bir Cane Corso. Devrilmiyor lan. Devrilmiyor. Oo, ne kadar güçlü. Lan.
Yeter lan artık. Devril lan, devril. Cane Corso'luğum bana sökmez. Oğlum siz neden bu kadar zayıfsınız lan? Bir bana bak. Bir kendime bak. Cılızsın lan sen. Cılız bir Cane Corso. Kangal mangal hiç beni yenemez. Lan ben daha altı aylıyım lan. Seni dövebiliyorum. Utan. Ona bakarsan ben on iki aylıyım. Yani bir seneliyim daha. Ben de yavruyum yani. Yani ben senin gibi böyle annenin sütünden içmedim. Ben direkt arenalara çıktım doğduğum gibi. Yani beni asla yenemezsin. Benim de babam öldürüldü. Ben gamsız kalmadım ama. Arkadaşımı çağırıp intikamımı al. Kendini biriyle savunamazsın, anladın mı küçük? Yani beni asla dövemezsin. Ben bütün intikamları başka birinden değil, başka birinden yardım isteyip almadım. Kendim aldım. O yüzden beni yenebileceğini düşünme. Ama ben düşünmüyorum. Direkt öyle oluyor çünkü. Çünkü ben sinirlendiğimde hiçbir şey görmem. Anladın mı beni? Yani sen beni asla yenemezsin. Anladın mı? Cane Corso. Sen altı aylıksın değil mi? Eminim. O, ölüyorum. Öl. Bitti. Siz de mi geldiniz? Tabii ki oğlum. Da oğlum sen bunu nasıl yendin lan? Güçlüydü ha bu. Şey diyeceğim. Şimdi ben polis köpeğiydim. Size bunu söylemedim. Sonra arenalara çıktım. Fatih oldum. Sen de görüyorum ki dövüş potansiyeli var. Yani dövüşlere istersen devam edebilirsin. Tabii ki devam edeceğim. Babamın intikamını alacağım. Ondan sonra o Alman kurdunu çiğ çiğ yiyeceğim. Oğlum yam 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 yamlaşma lan. Da oğlum sen benim boyuma ne ara geldin ya? Büyümüş baksana. Da oğlum bu çok büyük lan. Neyse büyüklük konumda değiliz. Şimdi sana ben de bir eğitim vereceğim. Dövüş eğitimi. Yani benim benim verdiğim dövüş eğitimlerinden vereceğim sana. Chico da sana bir sürü eğitim verir belki. Dövüş potansiyeli var. Yani vereceğim. Senin eğitim vermene gerek yok. Sen otur. Senin eğitimin ne işe yarar lan, sen güçsüzsün. Neyse.
Bir dahaki bölüm benle gel, tamam mı? Sana eğitim vereceğim. Tamam Chico abi. İntikamımı çok pis alacağım. Çok pis. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Mike arenalara girdi ve ilk dövüşünü kazandı. Chico bir de onun arkadaşı dövüş eğitimcisi. Ona eğitim verecekmiş ama Chico dedi ki sen verme ben veririm. Acaba Mike bir dahaki bölüm ne kadar güçlü olacak? Hadi bay bay.